Selamlar YouTube ailem. Bugün sizlerle Brookhaven'da kendi kendime keşfettiğim bir yeri göstereceğim. İlk önce size edit çekmek için burada bir ev almaya çalıştım. Öncelikle evimiz şu arkadaşlar. Hemen koşa koşa eve gidiyoruz, gidiyoruz, yürüyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere tahta parçaları çıkınca yere atlıyoruz ve gördüğünüz üzere buraya geliyoruz. Burada bir kitap var ancak bunu alamıyorsunuz ve burada da çok küçük böyle pek bilinmeyen yerler diye düşünüyorum. İlk başta burada sandalye bölümlerine oturamıyorsunuz bile. Bunu da söylemiş olayım. Yani oturuyormuş. Ben denedim ama oturuyormuş meğersem. Burada da bunun ne olduğunu anlamadığım bir şey var arkadaşlar ilk öncelikle. Ama size bunu göstermiş olmak istedim. Şöyle hemen devam ettiğimiz zaman sadece bir yer kalıyor. O da yukarıya çıktığımız zaman kütüphane bölümüne geri geliyoruz. Ve şuradaki ışığa basıyoruz. Bastığımız zaman da çıkmış oluyoruz ve geri kapanıyor. Ancak bir daha girmek istediğimiz zaman buraya hiçbir şekilde giremiyoruz arkadaşlar. Bu nedenle belki de bu videoyu daha önce hiç görmemişsinizdir. Bu nedenle de ilk defa benden duymuş olun. Haydi bakalım, bu seferlik bu kadar küçük bir video olsa da hoşunuza gitmiştir umarım. Görüşmek üzere, hoşçakalın.